Aa. Canan? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber? Ee, dün geceden bu yana.
İyi. İyiyim yani. Bir şey mi oldu?
Ee, ben bu sabah uyandım ee, ve sana bunu söylemem gerektiğini düşündüm.
Evet. Ne?
Gerçi burası da hiç yeri değil ama.
Ne oluyor Canan? Canan, ben şu an anlamıyorum biraz da.
Bu tarafa doğru gel de.
Ne oldu ben? Korkutma beni, bir şey mi oldu? Hı?
Bir şey yaptım.
Ne yaptın? Yani bir şey yaptıysan ve sinirlendiysen gerçekten bilerek yapmadım. Kafam çok yoğun. Yani ama önce bir sebebini söyle sonra istiyorsan.
Ee, sebebini, e, sebebi beni ikna ettin çünkü.
Ne?
Yeniden e, başlamaya ya da denemeye, işte sen artık nasıl adlandırırsan. <laughs>
Sen ciddi misin?
Yani ciddiyim de bir yandan da bir korkuyorum yani. İşte sen...
Korkma, saçmalama.
Ya korkuyorum, korkulmayacak gibi de değil şimdi. Sen gene bir şeyler yapacaksın. Ben deli olacağım.
Ne yapacağım?
Bilmiyorum, bir şey bulursun yaparsın yani. Ben pişman olacağım sonra. Bir şey... Ya Altay'la Yağmur var tabii. Onların da psikolojisini düşünüyorum bir yandan. Gerçi bir yandan da iyi görünüyorlar ama ne bileyim işte.
Saçmalama.
Onları da düşünmem gerektiğini düşünüyorum.
Ya Canan saçmalama. Bana bak, hiçbir şey olmaz. Korkma. Hiçbir şey olmayacak. Çocuklara da bir şey olmayacak. Onların çünkü hiçbir şeyden haberi olmayacak. Söylemeyeceğiz onlara.
Niye söylemeyeceğiz ya?
Gizli gizli, gizli gizli.
Ne gizli gizli? Gizli gizli mi?
Evet. Evet. Canan ne olur, çok heyecanlı değil mi?
Saçmalama, ne diyorsun ya?
Allah aşkına sotelerde buluşacağız, kafelerde buluşacağız. Ne olur tadını çıkaralım bunun ya. Hı? Seni çok seviyorum lan.
Ben de seni çok seviyorum. Çok.
Bugün aldığım en güzel ikinci haber. Ne oldu?
İkinci oldum yani.
Ha- hayır, bugün aldığım en güzel iki haberden biri diğeri. Saç, aa Canan, aa.
Tamam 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 ya. E, tamam anladım.
Saçmalama şurada, aa burada.
Abin olmadığından şüphelendim. En azından gelseydim sana deseydim ki Akgün ben test yaptırdım. Haber verseydim bir. Ama korktum Akgün ya. Yapabileceklerinden korktum. Diyemedim sana.
Resmen bana dedi ki bir şey yapmadan önce, pişman olacağın bir şey yapmadan önce iyi düşün Akgün dedi.
Gözlerimin içine baktı ve bunu söyledi. Ben o anı unutamıyorum Yağmur. Gitmiyor gözümün önünden bir türlü.
Tamam.
Kendi halinde yaşayıp gidiyordu bu adam ya. Bu adam tamirhanesinde mutlu mesut kendi halinde yaşayıp gidiyordu.
Tamam.
Ben ne yaptım? Gittim salça oldum. Ben buldum onu. Kardeşinim ben senin dedim.
Tamam Akgün.
Bir insana sadece fiziksel bir hasar versen neyse ama onurunu kırdım, gururunu kırdım. Dinlemedim onu. Gözlerimin önünden gitmiyor Yağmur, gitmiyor.
Tamam. Tamam, tamam. Yanlış yaptım dersin, özür dilersin. O seni anlar, o senin abin.
Ya yüzüne bakacak hal mi kaldı bende Yağmur? Nasıl söyleyeyim bunları? Yüzüne bakacak hal yok bende şu an. Bitmiş durumdayım ya.
Akgün, bu senin yaptığın ilk hata mı? Hayır. Hayatımıza girdiğinden beri bir sürü hata yapıyorsun. Ama kendini affettirmek için de bir o kadar çabalıyorsun, parçalıyorsun kendini. Ya sırf babamı korumak için sen girdin mafyanın içine ya. Kendini arabanın önüne attın canın pahasına. O da anlayacaktır senin samimi olduğunu. Anlayacaktır. Ne? Ne ya? Ne oldu?
Buldum kendimi nasıl affettireceğimi buldum. Yani inşallah da.
Ne dedim ben? Bir şey mi dedim?
Araba Yağmur, araba. En kıymet verdiği şey arabası. Her şey. Arabası. Mekana giderken elim boş gitmeyeceğim.
Hediye.
Hı hı. Sağduyuna güvenmem gerektiğini unutursam eğer bir gün hatırlat bana.
Konuştuklarımızı da unuttum sanırım.
Ne yapıyorsun ya? Emniyetin ortasında saçmalama tamam. Hadi Altay'ı almaya gideceğim ben.
Tamam, akşam konuşacağız o zaman. Ama daha hiçbir şey netleşmedi. Nasıl olacak?
İşte bu kadar şeyin arasında sen bunu mu düşünüyorsun şimdi?
Ben onu düşünürüm. Dikkat et, kafayı çarpacaksın.
Abim beni affetti gülümsemesi mi bu?
Değil.
Ne o zaman?
İyi ki savrulmadan sana denk geldim. Gülümsemesi. Bir nevi teşekkür. Şimdi önce adamdan haklı olarak işkilleniyorsun. Sonra bana söylemiyorsun çünkü sinirlenip saçma sapan şeyler yaparım. Yine haklı olarak. Sonra gidip D N A testi yaptırıyorsun. Sonuçları almadan yine bana bir şey söylemiyorsun. Sonuçları alıyorsun.
Kan bağım olduğu anlaşılıyor. Ondan sonra gelip bana söylüyorsun iyi ki. Hayatımdaki en büyük iyi kisin. Her dağıldığımda topluyorsun beni ama bunun için de değil.
Sen olsan sen de aynısını yapardın Akgün.
Ben Yağmur sana çok köşeli bir şey tarif ettim. Çok net bir konuşma yaptım. Bunlar niye?
İkimiz de hislerimizin peşinden koşuyoruz. Bir çıkar için yapmıyorum. Hesaplayarak, düşünerek yaptığım şeyler değil bunlar.
Ne hayatındayım ne değilim.
Evet, bir süre. Ama sonra yavaş yavaş azalırsın.
Azalır mıyım? Ben hiç hayatımda azalmanı istemiyorum. Senin hayatında da azalmak istemiyorum. Bitip gitmek istemiyorum.
Akgün, tamam. Bak biz bunları konuştuk. Yani elimi tutman, bana böyle güzel bakman... Yani bir şey ifade etmiyor artık. Günün sonunda ikimiz de kendi yollarımıza gitmek zorundayız.
Sen de istemiyorsun. Bakışlarından belli.
Nasıl bir açmaz bu?
Allah yardımcımız olsun.
Baktım ben. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber?
Ne elindeki ne?
Tatlı aldım ya. Güzel tatlı tatlı konuşalım diye.
İyi yaptın. Şimdi olmuyor.
Ne çok?
Yok yok şimdi yapma.
Bir şey yok ya, konuşacağız.
Aa, aa, yapma diyorum ya.
Saçmalama, konuşacağız. Bak şimdi ben bütün gün düşündüm. Seninle yapacaklarımızı bir sıraya koydum net.
Ne sıralaması yaptın gene? Sıralama istemiyorum ben ya.
Aa, ne sıralaması?
Aa, anam Selim bak vallahi sıkıştım ya.
Ama dinlemiyorsun ki. Dinlemiyorsun ama anlatacağım işte. Bana bak, buraya bak. Önce seninle gizli gizli buluşmalar. Sonra ufak kaçamaklar. Sonra kısa kısa tatiller. Sonra çocuklarla konuşacağız. Sonra diğer bütün insanlara söyleyeceğiz. Sonra da nikah.
Ne nikah, hemen nikaha geldin ama ya. İki flört edeceğiz daha ya.
Aa, aa sen anladım. Hoşlandın. İlk kısmından daha çok hoşlandın.
Ben gitti de şey, bunu aldım. Şu tabakları alalım mı?
Baba. Hoş geldin.
<laughs> Ne haber? Ee, tatlı getirdim size ya. Ee, kadayıf ama kaymak varsa evde çok da lezzetli olabilir.
Tabii. Kaymakla güzel olur kadayıf.
Hı.
İyi, biz ama kalamayacağız yemeğe. Biz size masayı kuralım. Size afiyet olsun.
Evet, masayı kurun hadi. Masayı kurun artık.
Sen bu kızların burada olduğunu bana niye söylemiyorsun Canan?
Ne söylemiyorum ya, işaret ediyorum sana, anlamıyorsun ki, şuursuz şuursuz sıkıştırdın beni. Al şunu, yardım et bana. Koy şunu dolaba.
Ergen gibi basıldık burada ya.
Benim sana bir haberim vardı. Üf, kafamı bıraktım ben de. Altay'la ilgili güzel haber ama. Güzel haberim var.
Ne, ne Altay'ı? Altay mı? Altay.
Evet. Şu limonları kes bana.
Sana cevap yok Soner budalası.
Sen ne söyleniyorsun bakayım kendi kendine?
Yok bir şey.
Teyzem nerede? Evde mi o?
Mm-mm. Restoranda geç vakte kadar. Babamla bütün gün orada zaten inatlaşıyorlar. Açıkçası eve gidesim gelmiyor. Ev desen ev değil, bildiğin perili köşk, bomboş.
Seninle geleyim ister misin eve? İstersin.
Hmm.
Sayende barıştık. Her şey için teşekkür.
Ne oldu? Akgün'ün abisi değil mi bu?
Evet.
Bu ne ya? Bu kız kim?
Bilmiyorum. Nereden bileyim ben?
Bu konu hakkında ne yapmayı düşünüyorsun?
Ne yapabilirim bu konu hakkında? Yani alt tarafı bir fotoğraf. Sonuçta yanıltıcı olabilir. Ne yapabilirim ki ben?
Yanıltıcı mı? Kız resmen Akgün'ün ağzının içine girmiş ya, ama ne yanıltıcısı? Sen sabahtan beri burada oturup uğraşıp çocuk için pasta yapıyorsun. Bak o Akgün'e günü dar ederim. Sevgili olamıyor ama elin kızı gelince aa, ne güzel sevgili oluyorlar. Sana gelince mi nikah şartı var bu olanın?
Tamam Naz ya. Tamam şey kışkırtma beni. Zaten sinirlenmeye başladım. Tamam.
Bana bak. Burada oturup üzüleceğine gider orada yüzleşirsin bununla. Eğer gittiğimizde hala bu manzara varsa gözlerinin içine bakarsın, geceleri mahvedersin ona. Bu bile yeter.
Kes kes biraz daha kes. Alır bu lip.
Anne biz Nazlara gidiyoruz.
Tamam.
Tamam.
Yemek yeseydik ya, nereye gidiyorsunuz?
Başka sefer artık enişte.
Naz, tamam ben vazgeçtim gidiyorum.
İki çift laf etmeyecek misin?
Hayır.
Naz! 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 Bir dursana.
Konuşmak istemiyorum.
Niye geldin o zaman?
Yağmur için geldim.
Yağmur hemen bakıp çıktı. Bakıp çıkmaya mı geldiniz?
Bu seni hiç ilgilendirmez.
Böyle mi olacak yani? Bana bakmayacaksın. Konuşmayacaksın. Böyle mi devam edecek?
Eray'a bahsettin mi bana attığın mesajlardan? Yağmur göreceğini gördü, ben de duyacağımı duydum. Burada daha fazla kalmaya gerek yok bence.
Ya Gökhan.
Akgün!
Kalkma, kalkma, kalkma. Allah aşkına. Rahatsız ediyorum, kusura bakma. Bu benim yanımdaki arkadaş var ya.
Neyi?
Benim yanımdaki bu arkadaş var ya.
Yelenya!
Ya Natalya mı?
Yelenya!
Yelenya.
Sevdin?
Hayır, hayır, hayır. Bir, bir dur. Şimdi ben bu arkadaşın kalbini kırmak istemiyorum. Sen uygun bir dille hani izah edersen... Benim hiç müsait bir pozisyonum yok ya ona karşı.
Okey.
Tamam.
Problem yok. Sen boş ver onu. O tanışmak istiyor. Sen boş ver. Yelenya!
Безнадежное это дело.
Прошу. Так надо, надо.
Akgün. Yağmur buradaydı.
Ne diyorsun lan?
Şu abinin arkadaşıyla falan gördü seni herhalde. Gitti.
Lan ne diyorsun? Niye durdurmadın?
Ben de Naz'ı durdurmaya çalışıyordum. Taksiye bindiler. Hadi gel yetişiriz.
Ben hiç gelmemeliydim ya. Ben zorladım seni, özür dilerim.
Bu değil.
Lan nereye kayboldular bunlar?
Bas devam et, bu değil.
Soner. Oğlum sen ne yaptın? Yine yanlış bir sokağa mı soktun bizi ya? Ne yaptın Soner?
Yine mi? Yine mi? Ben seni daha önce yanlış bir sokağa mı soktum? En son sen çıkmaz sokağa soktun ya oğlum bizi. Bak şu ileridekine bak. Şu ileridekine. Devam et bu. Bu, bu, bu.
Hayda bu ne ya?
Akgün değil mi bu?
Peşimizden geliyor utanmaz ya.
Siz biraz gaza basabilir misiniz? Rica etsem biraz hızlı gider misiniz?
Abi bas gaza, bas bas.
Sağa çek diyor bunlar.
Yo yo çekme, bas bas.
Bakar mısın? Durmuyor bu. Gazladı gidiyor. Nasıl uzadı ya? Şuna bak.
Bu mu oğlum senin şoförlüğün? Araba yarışlarına falan katılacağım diyorsun. Adamın plakasını ezberledik be.
Sen hayırdır oğlum? Ha? Sevgilin kaçıyor diye mi bu tribi?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen de var ya yola mola çıkılmaz, ben sana söyleyeyim.
Kimle çıkacaksın lan yola sen?
Senle yola falan çıkılmaz oğlum.
Sen kimle yok çıkacaksın yola?
Ya devam etsene oğlum, sollayıp önüne geçsene şunu.
Hakikaten fazla uzadı bu iş ya.
Basın gaza, basın hadi. Durmayın, durmayın siz.
Yavaşla, yavaşla, yavaşla. Niye durmuyorsun? Naz.
Yağmur, bak bir inmen lazım aşağı. Lütfen konuşmamız lazım. Lütfen açar mısın? Bak böyle dinlemeden etmeden atar gider yapma ne olur.
Naz.
Hadi bir in aşağıda ne olur.
Ya niye böyle yapıyorsunuz?
Kendimi bir açıklayayım sana.
Açsanıza şu kapıyı.
Yağmurcuğum lütfen ne olur beni bir dinle. Açar mısınız şunu? Kardeş. Kardeş. Ka Heh. Konuşmamız lazım ya.
Tamam, benim konuşacak bir şeyim yok Akgün.
Naz iner misin?
Yağmur böyle yap. Yağmur bak böyle yapma ama ne olur be.
Naz. Nereye gidiyorsun?
Konuşma benle.
Ya nereye gidiyorsun?
Ya bir açıklamama izin ver lütfen. Bak yapma böyle Yağmur. Yağmur.
Tamam, bırak kolumu.
Ama bir açıklayayım kendimi ne olur bir dinle beni ya. Bir konuşalım ne olur.
Bilmek istemiyorum Akgün.
Bir... Ama bilmen lazım Yağmur. Benim gerçekten bir şeyler söylemem lazım. Atarını giderini ondan sonra yapman lazım. Bir duyman lazım benden doğrusunu.
Neden? Hayır, niye anlatacaksın? O kızla aranda bir şey varsa da benim söyleyecek bir lafım yok. Hakkım da yok. Sen niye bana hesap vermek istiyorsun?
Ya anlatmak istiyorum Yağmur. Çünkü senin de hislerini biliyorum. Senin de böyle hissettiğini biliyorum.
Biliyorsun.
Evet.
Bil o zaman. Tamam, kıskandım. Kıskandım. O kız da seni öyle görünce elim ayağım titredi, tamam mı? Yine olsa yine kıskanırım. Seviyorum çünkü seni.
Ben her dakika, her an seni düşünüyorum Akgün. Üzüldüğünde üzülüyorum, sevindiğinde seviniyorum. Ben senin için sevdiğim herkesi karşıma alıyorum. Benim durumum bu. Peki ben kimim? Neyinim? Ne bizim bu yaşadığımız ilişki Akgün?
Yaşadıklarını ben de yaşıyorum Yağmur. Ben de hissediyorum senin hissettiklerini.
İşte yaşamamalıyız. Biz sevgili değiliz. Arkadaş değiliz. Biz her gün yan yana gelelim diye fırsat arıyoruz, bahane kolluyoruz. Bunu yapmamalıyız. Ben yavaş yavaş geçer, biter diyorum ama bitmiyor. Bitmiyor, bitecek gibi değil. Olmaz, yani bunun bir bahanesi yok. Artık yollarımız ayrılmalı Akgün. Bizim hayatlarımız farklı olmalı. Birbirimize bakmamalıyız artık. Görüşmemeliyiz, dokunmamalıyız. Tamam mı? Yok. Yani sonu olmayan dipsiz bu kuyuya düşüyor gibiyim. Yeter artık, ben yere çarpmak istiyorum Akgün. Varsın canım yansın, kolum kırılsın, üzüleyim, yıpranayım. Ama artık bitsin şu belirsizlik ya.
Naz. Naz.
Niye arkamdan geliyorsun?
Ya başına bir şey gelecek, gelsin şuraya.
Durdur o zaman.
Ya ne yapayım, kolundan mı tutayım, zorla çekip götüreyim mi, ne yapayım yani?
Evet çek. Hatta sürükle, belki bir şeyler hissedersin. Ama bir şeyler yap be adam, durma. Yanındayken uzak durup sonra arkamdan mesaj atma mesela.
Bir şey söyleyeceğim, ben hata yaptım, yanlış yaptım. Bunu söyledim zaten sana. Nedenini de anlattım, tamam mı? Ya ama belki de benim de bir zamana falan ihtiyacım vardır ya.
O zaman ben de sana bir şey anlatayım. Neden cezaevinden bu kadar geç çıktın biliyor musun? Okuyamadığın arkadaşın Eray kafasını toplamak için, rahat etmek için seni içeride bıraktı. Şikayetini geri almadı, o yüzden içeride kaldın.
Sana böyle mi söyledim?
Sıkıştırdım Soner neden hala içeride diye üzerine gittim, itiraf ettirdim. Ben niye bu tarafa gidiyorum? Ben taksiye bineceğim. Sen de hiçbir şey yapmayan bir adam olarak kal orada. İstediğin bütün zamanlar senin olsun. Peşimden gelme istemiyorum senin.
Ben her gün seninle görüşebilmek için bahaneler üretiyorum Yağmur. Seni görebilmek için, kokunu duyabilmek için böyle iyice çekene kadar iliklerime, varlığını hissetmek için. Sen benim önüme bir tane engel koydun. Ben onu aşamıyorum.
Hayır. Hayır Akgün. O engeli koyan sensin. Ben koşullu sevmek istemiyorum. Bağlanmak, yüzük takmak değil. Başkalarının izniyle sevmek değil. Ben bugün ne yaptım biliyor musun? Yarın senin doğum günün diye pasta yaptım ben. Niye? Niye seneye birlikte olabilecek miyiz? Hı? Akgün tamam, bir gün zaten kopacağım senden. Bu- Bunun için kötü bir şey olmasını beklemek istemiyorum. Buna gerek yok.
Yapmayalım ne olur böyle konuşma yapmayalım.
Akgün yapma.
Lütfen yapmayalım Yağmur ne olur.
Yapma Akgün. Akgün tamam dur. Akgün bak.
Ne olur yapmayalım.
Akgün bana bak. Birleşmeye karar veremiyoruz. Bari bırak beraber ayrılalım. En azından anılarımız temiz kalsın. Yapalım bunu Akgün.
Yapmayalım.
Yapmalıyız.